Evet sevgili bir numarayı seçenler. Şimdi hemen kartlarınızı dilerseniz karıştıralım. Biliyorsunuz iki kişinin olduğu yerlerde o ve ben açılımlarında üst tarafı sizin niyetinizi açacağım. Alt tarafı karşınızdaki kişi niyetini açacağım. Ama tabii ki bazen iki kişinin olduğu yerlerde bazı enerjilerin çakışması durumu olabiliyor. Ama dediğim gibi ben üst tarafı sizin niyetinizi açıyorum arkadaşlar. Evet, sevgili bir numarayı seçenler. Şimdi ilk olarak sizin kartınıza bakacak olursak arkadaşlar, Kılıç Şövalyesi kartı var. Şimdi bazı şeylerin konuşulması, yani açıklığa çıkmayan bir takım durumlar olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu açıklığa çıkmayan durumların bir kısmı sizden de kaynaklanıyor olabilir. Yani şöyle bir durum var size göre. Aranızda bir sessizlik var ve bu sessizlik sizi de sinir ediyor aslında. Siz de aslında bir konuşma olmasını istiyorsunuz ama bu konuşmayı kendiniz de yapmıyorsunuz. Ve karşılıklı alınmış, böyle sanki kollar birbirine kavuşturulmuş, söylemek isteyip de söylemediğiniz şeyleri hem dinleyememek ama kendinize geldiği zaman da bunları dillendirmek ve aktarmaktan korkuyor olabilirsiniz, çekiniyor olabilirsiniz. Çünkü neden? Önce karşımdaki kişi konuşsun, önce bakalım o bana derdini anlatsın gibi bir beklentiniz olduğu için olabilir arkadaşlar. Hemen bakalım. Yeterince size dürüst olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Konuşmadı gitti, artık ne zaman konuşacak, bu suskunluk nereye kadar gidecek diye olabilirsiniz. Ya da hep benden konuşmamı bekliyor, ilk konuşmayı benim yapmamı bekliyor ama hayır ben bunu istemiyorum gibi de bir bakış açınız var sanki sevgili bir numarayı seçenler. Hemen kartımızı seçelim arkadaşlar.
Beslenmek kartı ile birlikte. Bakın sanki şöyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani hep bu ilişkiyle ilgili özverili olan taraf ben oldum. Konuşulması, özellikle aranızda bir diyalog varsa, özellikle bir geçmişiniz varsa bir şekilde hep ben adım attım, hep ben konuştum gibi gibi gibi. Ve bundan sonra benden eğer böyle bir konuşma beklerse öyle çok yumuşak sözler de söyleyebileceğimi zannetmiyorum çünkü sinirliyim. Dolayısıyla da şu anda kendime bakmak istiyorum. Kendimle ilgilenmek istiyorum. Yani hep taviz veren taraf ben olmak istemiyorum. Hep konuşmak için adım atan taraf ben olmak istemiyorum. Kendime dikkat etmek istiyorum. Kendimle ilgilenmek istiyorum. Önce kendi çıkarımı korumak istiyorum gibi bir durumunuz olabilir arkadaşlar. Kalbinizdeki kişide değnek onlusu kart var. Şimdi karşınızdaki kişi kendisini çok büyük bir yük altında ve stres altında hissediyor. Şimdi bu kimileriniz için ya bir ilişkiye bir türlü başlayamamış durumda olabilirsiniz. Bir türlü işler yolunda gitmemiş olabilir. Bunu yük ve baskı altında kendisini hissediyor olabilir. Ama ağırlıklı olarak sanki şöyle, sizin ondan beklediğiniz, hayır sen konuş beklentiniz ve harekete geçmesini istemeniz, inisiyatif almasını istemeniz ve belki de ileride size ciddi bir ilişkiyi vermesini istemeniz durumu karşınızdaki kişide şu anda bir yüke sebep oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünüyor olabilir. Bir numara benden konuşmamı istiyor, konuşmanın topu bana attı. İlk adımı atmayı bana attı diyor olabilir. Ya da hadi ilişkiye başladık diyelim. Ondan sonraki sorumluluklara acaba hazır mıyım gibi de kimileri düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ama ben buradaki en büyük stresi neden ilk adım atan ben oluyorum, neden ilk işte özveride bulunan tırnak içerisinde ben oluyorum gibi sanki biraz bunu kendisi de stres etmiş, kendini baskı altında hissediyor gibi arkadaşlar. Şu anda bakın kutsal yolculukta karşınızdaki kişi arkadaşlar kendini bir keşfetmeden geçiyor. Yani bu ilişkiyle ilgili ben neler hissediyorum, ondan sonra neler verebilirim, gerçekte ben kimim ve bu ilişkideki bu hangi noktada duruyorum gibi gibi böyle bir kutsal yolculuktan geçiyor kalbinizdeki kişi. O yüzden belki de hemen adım atmaya hazır olmayabilir ve sizin belki de adım beklediğinizin farkında olması, hayır benim daha yolculuğum var, tırnak, bunlar hep metafor arkadaşlar biliyorsunuz gibi bir enerjiyle onda bir strese, baskıya ve yüke sebep oluyor olabilir arkadaşlar.
İkinci kartınızda bakın biraz egocu bir tavrınız var olabilir. Zaman zaman hepimiz ego yaparız arkadaşlar. Yani yine aslında bir önceki kartın şeyi ve orada da beslenme kartı çıkmıştı farkındaysanız. Konuşma kartı ile birlikte. Yani neden ben yapıyorum? Ya da sen bana burada haksızlık yaptın, önce sen bir özür dileyeceksin. Bakın böyle bir beklentiniz olabilir. Daha çok kendini tırnak içerisinde besleyen, büyüten, koruyan, kollayan, hakkının yenmemesini peşinde koşan, haksızlık belki de kendine yapıldığını düşünen ya da bu ego mücadelesinde hayır ben yenilmeyeceğim ya da ben geri adım atmak istemiyorum gibi bir tavrınız olabilir, isteğiniz olabilir. Şu an için egoyu kullanmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Evet bakın, sanki aranızdaki enerji şeye geldi, böyle dramatik bir hale geldi. Yani ne olduğu belli olmayan, bir yere varmayan, belki tekrar ediyorum hep sizin kendinizden taviz verdiğiniz ve siz diyorsunuz ki hayır, ben bundan sonra egomu dinlemek istiyorum, yükselmek istiyorum ve bu dramaların üstüne çıkmak istiyorum. Hani bakın, hani şey vardır ya, biraz argo bir tabir olacak ama böyle aşkın ızdırabını gibilerinden bir laf vardır. Yani sanki öyle bir enerjiniz var arkadaşlar. Bütün bunlardan egonuz eşliğinde yükselmek istiyorsunuz. Çünkü sizde de bıkkın ve sıkkın bir tavır var gibi gözüküyor sevgili bir numarayı seçenler. Ve kendinizi belki de kendi iç dünyanızda zaman zaman bunu yapmakta zorlanmak da sizi sıkıyor olabilir. Yani neden bırakamıyorum? Neden arkamda bırakamıyorum? Neden egomu dinleyemiyorum? Hayır, bu sefer dinleyeceğim gibi bir sanki durumunuz var arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye bakacak olursak, karşınızdaki kişi şimdi küçük bir kısmı bu dönem içerisinde iş, para, eğitim, kariyer hayatına bir kere yönelmiş olabilir. Ama daha genel itibariyle arkadaşlar şu anda bakın, şimdi bu kişi aslında bakın sizinle ciddi şeyler düşünmüyor değil sevgili bir numarayı seçenler. Ama şu an için kendine göre temkinli, tırnak içerisinde sıcak yuvasında kalması gerektiğini düşünüyor olabilir. Çünkü bakın bir kutsal yolculuktaydı. Diyor ki evet ben bir numarayla ciddi şeyler düşünmüyor değilim. Tamam mı? Gerçek güzel bir ilişkiye başlamayı ama özellikle sizin tavrınızdan da korkuyor ve çekiniyor olabilir. Bu arada kimileri onu söyleyeyim. Ama böyle bir güvende durmak, kendimi, o da aynı şekilde bakın. Siz hani yetti artık dediğiniz için olabilir. O da biraz böyle bir bu ilişkiyle ilgili dediğim gibi kendisini baskı altında hissettiği için olabilir. Basiretsiz olduğu için olabilir arkadaşlar. Böyle bir ayaklarım yere sağlam bassın, işte ilişkiye böyle bakayım enerjisinde aklınızdaki kişi arkadaşlar. Daha çok eril enerji diyebiliriz.
Bakın kalbinizdeki kişi aslında değerinizin, kıymetinizin farkında. Ve dediğim gibi sizinle ciddi bir ilişkiye başlamak ya da ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili kafasından aslında düşünceler geçiyor. Ama bir yandan da stres oluyor, bir yandan da baskı oluyor. Yani aslında size haksızlık yapmak için haksızlık yapmıyor, yapıyorsa da. Aslında onun gözünde bir takdir durumunuz var arkadaşlar. Ama dediğim gibi strese gelemiyor olabilir, kolaycı bir kişi olabilir vesaire vesaire. Üçüncü kartınız merkezi enerjiniz. Şu anda sizi ilişkide ne yönlendiriyor? İlişkide sizi yönlendiren kaygı bozukluğu arkadaşlar. Dedim ya, o yüzden belki de işte egoyu bu kadar dinlemek istiyorsunuz. Çünkü aslında korkuyorsunuz. Anksiyete bozukluğu, tedirginlikler, geceleri uyuyamama, neden böyle oldu, olmayacak mı, düzelmeyecek mi, sonsuza kadar bunu mu bekleyeceğim gibi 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 böyle bir korkular, endişeler enerjisi sanki sizin merkezi enerjiniz gibi gözüküyor sevgili bir numarayı seçenler. Aa, yine yükselmek kartı çıktı. Bakar mısınız? Yani büyümek istiyorsunuz, gelişmek istiyorsunuz ama sanki böyle bir kapana kıstırılmışsınız. O işte korkularınızla, endişelerinizle vesaire ama bütün bunları aşabilmek istiyorsunuz arkadaşlar. Egonuzu da o yüzden burada çok dinlemek istediğinizi açıkçası düşünüyorum. Evet. Aklınızdaki kişinin merkezi enerjisi Tılsım Yedilisi kartı. Şu anda bir bekleme sürecinde. Tabii ki kimileri ve çoğunlukla şöyledir biliyorsunuz. Özellikle aşk açılımlarında ben elimden geleni yaptım. Şu anda top biri numaranın sahasında diyor olabilir. Ama buradaki ağırlıklı enerjinin ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Kendine göre belki de yine yaptığını düşünüyor ama aslında yapmamış. Aslında hep siz yapmışsınız. Ne olduysa bu zamana kadar ama yine de yok beklemeliyim ya. Ya işte doğru şartlar gelsin, doğru zaman gelsin, bakalım zaman ne gösterecek diye bekliyor da olabilir. Ya da hala yine sizden bekliyor olabilir. Aslında tedirgin bir bekleyişi var arkadaşlar. Aslında böyle çok o da kendinden emin vesaire değil ama o da kendisini bu ilişkiyle ilgili beklemeliyim, hemen hareket etmemeliyim. Zaten bu zamana kadar yapacaklarımı yaptım gibi sanki bir inancı var. Evet bakın, ilişkiye dair şu anda bir kavşağın tam bu orta noktasında bulunuyor kalbinizdeki kişi. Bir yola gidecek ama hangi yola gideceğini de bilmiyor. Tam ortada durmuş vaziyette. Bir beklemede, bir tercih yapmaya çalışan, seçim yapmaya çalışan süreçten geçiyor şu anda ama yapamıyor da gözüküyor arkadaşlar. Özellikle Tılsım Yedilisiyle beraber. Yaptıysa da şu anda beklemekten yana yapmış tercihini.
Şimdi siz karşınızdaki kişiye baktığınızda ne görüyorsunuz? Bir kere bu kişiye karşı evet duygularınız var. Yani sevgiyi görüyorsunuz, aşkı görüyorsunuz, ona karşı olan hislerinizi görüyorsunuz. Belki içten içe aslında onun da size karşı boş olmadığını da yine kendinize göre düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama özellikle bir kısmınızda da şöyle bir durum söz konusu olabilir. Sanki bu ilişkiyle ilgili, bakın zaten bir önceki kartında kavşak kartı vardı onda bizzat merkez enerjisinde. Seçim yapması lazım ve bir karar vermeye çalışıyor bu ilişkiyle ilgili. Bir tercihte bulunması gerektiğinin farkında ve bu tercihi vermek üzere ya da vermek istiyor gibi bir gözleminiz olabilir. Şimdi kimilerinize göre şöyle de düşünüyor olabilirsiniz. Acaba başkası mı var ya da başkasının olduğunu biliyorsunuzdur. Siz ve o kişi arasında karar verme sürecinde, tercih yapma sürecinde olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya da sizin birbirinizin işte aşkı ile ilgili, ilişkiyle ilgili herhangi bir şekilde bir karara varmaya çalıştığını düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu kişiye karşı duygularınız var ve aslında bir noktada size karşı onun da duyguları olduğunu sanki düşünüyorsunuz ya da sezinliyorsunuz. Evet, bakın ona baktığınızda aşıkları görüyorsunuz. Ona baktığınızda ikiz alev enerjisi görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bir kere ona baktığınızda kendi hislerinizi zaten hatırlıyorsunuz, farkındasınız. Ama onun da size duyguları olduğunda gözlemlemiyor olsanız bile sezinliyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi size baktığında diyor ki bir numara şu anda bu ilişkiyle ilgili bir yol ayrımında. O da bir karar vermek, aynı benim gibi bir karar vermeye çalışıyor. Fakat bu karar olabildiğince tabii ki enine boyuna düşünüyor ki en doğru kararı verebilsin. Bir noktada şöyle bir enerji olabilir. Bu kararı vermeye çalışırken siz birazcık daha bakın kendinize meylederek vermeye çalıştığınızı, yani bakın canım ben diye aynadaki aksini seviyor sanki ya da karşısındakini seviyor, aynı yansımasını arkadaşlar. Yani bundan sonra en azından daha çok kendi çıkarınızı düşünerek kararı vermekten yana olduğunuzla ilgili belki de bir değişim gözlemliyor size dair arkadaşlar. Bakın onu affedip affetmemek ya da bir şekilde ona kalbinizi açıp açmama konusunda bir karar vermeye çalıştığınızı, ama tekrar ediyorum bu kararı verirken de önce benim çıkarım, artık bundan sonra önce benim lehime neyse o olacak ki burada da zaten ego yapıyordunuz hatırlarsanız. Böyle bir durumda olduğunuzu açıkçası yol ayrımında olduğunuzu gözlemliyor, karar verme aşamasında olduğunuzu gözlemliyor.
Onu affedecek misiniz ya da ona kalbinizi açacak mısınız? Tekrar bir şans verecek misiniz? Ya da bu ilişkiye şans verecek misiniz? Hiç başlamayan, bir türlü böyle uzayan, uzayan başlamayan ilişkiler için de geçerli olabilir. Şimdi birbirinizden beklentiniz ne? Karşı taraftan beklentiniz değnek sekizlisi. Konuş artık. Anlatayım, konuş be adam gibi. Yani iletişim içerisinde olmak istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz. Hem siz anlatın, evet bir şeyler tamam ama o önce ondan, yani kafasından neler geçiyor, sizinle ilgili neler düşünüyor, bütün bunları bilmek isteyen ve bu iletişimi belki de başlatmasını isteyen bir durumunuz olabilir sevgili bir numarayı seçenler. Evet bakın, bir olabilmeniz açısından, uzlaşabilmeniz açısından arkadaşlar, madem öyle istiyorsan da o zaman konuş, o zaman iletişime geç, o zaman artık bir harekette, eylemde bulun gibi bir beklentiniz var. Bu birliğin sağlanabilmesi açısından arkadaşlar. Kalbinizdeki kişinin sizden beklentisi tılsım onlusu kartı var arkadaşlar. Bir kere onu bırakmamanızı istiyor olabilir. Yani ne olursa olsun hayatında olun, bu bütünlük bozulmasın şeklinde bir beklentisi olabilir. Ama yine de bir kart seçelim. Evet bakın diyor ki, neredeydi o? Bakın ilk kartı değnek onlusuyla başladı. Son kartı da tılsım onlusu arkadaşlar. Ve ne demiştim? Bu kişi kendini daha kutsal yolculukta sizi takdir ediyor ama kendini baskı altında hissediyor olabilir demiştim. Diyor ki ben de senin evet tılsım onlusunu düşünüyorum, düşünmüyor değilim ama şu anda hayır. Yani şu anda buna hazır değilim, şartlar hazır değil gibi bunu anlamanız yolunda bir beklentisi olabilir arkadaşlar. Peki önümüzdeki günlerde neler olabilir? Önümüzdeki günler için 3 öbek halinde kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Bunlara yardımcı kartlarını almamışım. Üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafın etkilendiği, yaşanan somut gerçekliktir arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi hep söylediğim gibi bu benim açılımım. Özgür iradeyle her an her şeyi değiştirebilirsiniz karşılıklı olarak. Ama benim açılımımda biraz topluluk enerjisi içerisinde olacaksınız arkadaşlar.
Yani eşim, dostum ne diyor? Arkadaş çevrem ne diyor? Akıl alabilirsiniz, akıl danışabilirsiniz. Belki aynı topluluk içerisinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Belki oralardan böyle bir aynı topluluk içerisindeyken arkadaş ortamı, örnek veriyorum. Onu bir gözlemleyeyim şöyle hala diye olabilirsiniz ama ben burada onunla ilgili alacağınız kararlarda ve tavırlarda işte anneniz, babanız olur, kardeşleriniz olur, arkadaşlarınız olur. Biraz onlar ne derse, size ne öğütlerse onları yapmayı tercih edebilirsiniz önümüzdeki günler için. Kimileriniz belki de artık değişik ortamlara mı katılsam, bu bir kursa, bir hobi kursuna yazılmak bile olabilir. Böyle bir yeni topluluklara mı girsem biraz kafamı dağıtır ya da yeni arkadaş çevresine mi artık şans versem gibi kimilerinizde de böyle bir enerji olabilir bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar. Karşınızdaki kişide Kılıç Kraliçesi kartı var ve Yapraklar kartı. Bakın, sonbahar ve Kılıç Kraliçesi. Soğuk, mesafeli, yaprakları dökülmüş, bu ilişkiyle ilgili o duyguları diyebiliriz ona. Kuru, böyle renkli vesaire değil, böyle bir mesafeli, duygularıyla hareket etmek istemeyen, kendine göre aklıyla hareket etmek isteyen, etrafında duvarlar örmüş bir enerji söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişide. Peki, arada yaşanabilecek ortak ilişkinin durumu nedir? Bakın, çok birbirine uydu arkadaşlar. Kılıç yaveri kartıyla yalnızlık kartı. İlişkiyle ilgili bir kavuşma benim açılımımda çıkmadı. Pozitif manada bir adım olmayabilir. Yalnız kalmayı, köşelerde kalmayı ya da bu ilişkiden uzak durmak tercih edilebilir. Ama bir yandan da stalklamak, ne yapıyor, ne ediyor, hayatında biri var mı, o da beni istiyor mu, peşimden geliyor mu gibi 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 sosyal medyayı stalklayarak ama yalnızlığı tercih ederek birlikte bir araya gelecek adımların olmadığı bir süreç yaşanabilir sevgili bir numarayı seçenler. Ben şimdi hemen 2 numaranın videosunu çekeceğim arkadaşlar. İzlemek isteyenleri oraya da beklerim.